Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Seni kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Felsefe değişmez. Pres ve pres modelleri değişkenlik gösterebilir ama pres değişmez. Çünkü önemli olan
Hülya değil, sen dört dörtlük müsün? Yarramın kılı. Çok mu iyisiniz amına koyayım? Siz melek misiniz? Herkesten meleklik bekliyorlar amına koyayım. Adamın yüz tane doğrusu var amına koyayım. Böyle sinek kadar bir yanlışını hemen hemen ananın ama amına koyayım. yüz tane doğrusu var.
Kendinize gelin buradan sahaya kadar. Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin. Size yakışan odur. Büyük ünvan sahipleri büyük takımlara yakışan odur.
Bu ne sıcak amına koyayım? Yandık. Gel biraz devriye atak.
Kim ulan bu?
<laughs> Aa, Sinan abi. Sinan abi.
Kim ulan bu? Bana benziyor oğlum.
Bir dakika. Ee, aa.
Bana benzetmiş kendini bu.
Tabii.
مخنوق ومنك طالب سماحي.
هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة.
Y K S'de güzel bir üniversite kazanırım.
I'm finally convinced. Since everyone looks so good in buzz cuts, I decided to get one for my own. I'm so excited. Let's get it.
Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Arkası burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin bahsini sikerim.
Tamam tamam sakin ol, sakin ol. Nerede?
Al ya abi. Oyun dondu.
Orospu çocuğu.
Alo. Hayır ya.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Evet. Biz yine gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Sırayı bozmayın.
Her şey bitermiş zamanla, İçinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde. Mükemmel.
Allah gönlüne göre versin. Amin. Değil babuş ciddiyet olan hani şimdiye kadar sordun kim diye, tamamen dibin diye devam tabi yetmiyor param. Bodyciyim uyumam ikindiye kadar, bakış açınız dar biraz eğlenin ulan.
Top kendini fırladı çıktı. Bir maç bir daha dedi. Haydi Arda. Ve gol!
She's just like a dream, the prettiest girl I've ever seen.
Bir alkış sana.
Bir vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında. Duruyormuş orada, sanki bir düşmancasına.
Lan Portekiz! Portekiz! Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo! Ronaldo mu? Arkadaşlar inanamıyorum. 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 Ronaldo!
I made this about a year ago, and it's a fully functional computer mouse, but it has a sliding keyboard, it has a microcomputer inside of it, a fold-out screen, and you can play Minecraft on it.
Problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni. Karşıma geçme, amına koyacağım ha.
Kaf Dağı'na kaçsam da artık anlar benim her halim.
Yeah, my baby. Yeah, my lady.
Nasıl oldu biliyorum, bakıyorsun.
Bir dakika, bize doğru.
Nasıl oldu çocuklar?
Var, o da tuttu.
Kaleci, kaleci eliyle tutabiliyor.
Ya. Tayfun bana atsana, gerizekalı bir de eniştem olacağım. Dur be, bekle. Bacaklarını kırarım ha. <laughs> Koşun koşun, Caner'e yardım edin.
Kırmak istiyor ama bir de takımın hiç kimsenin bilmediği gizli anlaşması olabilir. Aman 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 aman. Sebastian Vettel! İnanmıyorum.
İnanılacak gibi değil, inanılacak gibi değil.
¿Dónde está C R siete? C R siete, ¿dónde?
Bunları şey zannediyorsunuz normal. Bize demeyin lan bari. Bize demeyin oğlum.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Abi Club Şanzelize burası mı? Bir arkadaşa bakıp çıkabilir miyim?
Ikea'nız mı? Evet. Bugün hiçbir şey alamam.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Yavaş lan! Irmağım uçak deli!
Telefonları çıkar, flaşları aç ve zıpla sadece Sakarya.
Sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Lil' black jean jacket, yeah. Got V long on it, yeah. Got that bad bitch, yeah. Wanna fuck me, my
Stories of you and your girls is all I hear. Who do you fuck in the city when I'm not there? You should just do what's best for your mind. How about I just take my time? You call up my line, I fall up inside you. Girls need love too, I know.
I'm on the drugs. I wanna see you right now. Where you at? I wanna beat it right now from the back, yeah. I wanna beat it right now off the act, yeah. I wanna beat it right now, make it splat.
I'm not here living though. I'm not here living though.